Genetik tanılı tüp bebek yani P G T nasıl yapılır? Burada tedavinin mutlaka iki basamaklı olması gerekir. Eğer ki biz P G T'yi genetik hastalık temelinde yapıyorsak aslında ilk basamakta mutlaka genetik merkezinin çifti detaylı olarak değerlendirmesi, mevcut genetik mutasyonun tam adının noktasal olarak yerinin tespit edilmesi önemli. İlaveten çiftte akraba evliliği varsa diğer sık görülen genetik hastalıklar açısından da ön değerlendirmenin yapılması ve sonuçta hangi bölgelerde hangi genlere bakılacağının haritalanmış olması hayati öneme sahiptir. Bu haritalama yapıldıktan sonra ya da kromozomal anomali temelinde biz P G T yapacaksak da hastamız hazır olduğu ay adetle tedaviye başlamaktayız. Bazen eğer zamansal sıkıntı varsa adet döngüsü dışında dönemde de başlansa da ben genellikle hastalarımda tedaviye adet döngüsüyle birlikte siklusun ikinci ya da üçüncü gününde başlamayı tercih etmekteyim. İlk basamakta yapacağımız tüp bebek tedavisinin ilk basamağında yumurta büyütme aşaması ve bu aşamada da hastamızın yaşına, yumurta sayısına, boyuna, kilosuna göre uygun yumurtalık uyarım protokolünü, doz ve şemasını belirlemekte ve öncelikle yumurta keselerini büyütmekteyiz. Bu süreç yaklaşık olarak ortalama sekiz on günde tamamlanmakta. Birkaç kere ultrason kontrolüyle de büyüyen yumurta keselerini takip etmekteyiz. Ne zaman ki foliküller yani yumurta keseleri istediğimiz boyuta geldiğinde çatlatıcı iğne yapıp iki gün sonrasında hafif anestezi altında yumurtaları toplamaktayız. Aynı gün baba adayının ürettiği spermlerin içinden en olgun kaliteli olanları seçip her birini bir yumurtayla birleştirmekte, yani mikro enjeksiyon uygulamaktayız. Böylece yumurtaların döllenmesini sağlayıp ardından oluşan embriyoları takip etmekte. beşinci ve altıncı gün yani blastokist aşamasında uygun kaliteye ulaşan embriyolara biyopsi yapmaktayız. Biyopsiyi beşinci ya da altıncı güne ulaşmış blastokist aşamasındaki embriyonun trofektoderm tabakasına yapmaktayız. Yani bebeğin eşini oluşturacak kısımdan hücre örneği alarak üç beş hücre örneğini genetik merkezine göndermekte, embriyoyu da dondurarak muhafaza etmekteyiz. Genetik merkezi bakılacak olan gen bölgesi hangisi ise, genetik hastalık taranacaksa genetik hastalık, kromozom taranacaksa tüm kromozomlar açısından gönderdiğimiz hücre örneklerinde tarama yapmakta ve bize bir rapor sunmaktadır. Bu rapor sonucunda eğer nakile uygun, sağlıklı olarak rapor edilmiş embriyo var ise başka bir adet döngüsünde anne adayının rahim içini seçtiğimiz protokol uyarınca uygun ilaçlarla hazırlamakta ve ardından donmuş olarak bekleyen sağlıklı embriyoyu çözüp rahim içine transfer etmekteyiz.